Hatta Lebid'in kızı Kabe'nin duvarından babasının şiirini indirirken demişler. Sen Müslüman mı oldun? Hayır, ayata karşı bunun değeri kalmadı. Lebid Müslüman olduktan sonra şiir yazmadı. Niye şiir yazmıyorsun demişler ona. Zehraveyn beni ebkem eyledi. Ali İmran ve Bakara suresi beni dilsiz bıraktı. Şimdi bir yine köylü, <laughs> köylü kardeşler inşallah gücenmez çünkü ben de köylüyüm. Yani biz şehirlerde sanat galerileri daha çok diye ben köyden misal veriyorum. Yoksa onlardan bir noksanlık olduğundan değil. Arkadaşlar, köyde kendi başına böyle bir şeyler karalayan, bir şeyler böyle yapmaya çalışan bir ressam diyelim, bir tasvirci gelse büyük bir sanat galerisine girse ya utanır ya yaptıklarından, bizimki de iş mi der. Veya bel küreği atölyesinde kürek var ya kürek, o küreği imal edip de bütün köylüden iltifat gören bir usta. Ustam eline sağlık ya bu. Bu usta gibi de usta yok. Ya ne güzel, ne maharetli kürek yapıyorsun ya, ne kadar beceriklisin. Şimdi sen o ustayı götürsen Aselsan'ın yüksek silah fabrikasında bir saat gezdirsen, o köylü gene ona dese ki ustam burada mısın? Ulan sus! Bana usta musta deme. Demez mi? Bak bu bari şu fabrikanın içinde bana usta deme. Oradaki o sanatların, teknolojinin içerisinde o adam kendine usta denilmesinden utanır. Lebid de aynen öyle yapıyor. Bakara suresini okuduktan sonra ben şiir yazmaya utanıyorum dedi. Cenab-ı Hak öyle bir sure ile surette bize ne yaptı? Kur'an-ı Kerim'e bize tenezzülen, et tenezzülatu ilahiyetun ila ukulil beşer. Tenezzülen bizim aklımızın seviyesine, anlayışımıza inerek ne yaptı? O sureleri bize talim ettirdi.